Kayra. Demir Kayra. Ata mı biniyorsun anneciğim sen? Çok güzelmiş atın. Beyaz. Beyaz atlı prens misin sen? Evet, çok yakışıklısın sen. Beyaz atlı prensim. Hadi sür. Sür hadi atını. Geri dön, geri dön. Geri dön bu tarafa. Şöyle ben seni çekeyim mi atın ipinden? Ben seni çekeyim mi? Nerede ipi bunun? Buradaymış. Hadi gel. Dön anneciğim, dön. Dön şöyle dön. Atını çevir hadi. Çevir atını. Evet. Koy şimdi oraya mı? Tamam, oraya çık hadi. Hadi koy. Koy da sür. Oraya çıkarma. Yere koy, yere. Şöyle bebeğim, şöyle.
Şöyle.
Tamam, şimdi otur. Otur şimdi. Gel bana doğru. Tıkıdık tıkıdık yap hadi.
Anne çekin mi?
Tutuyorum anneciğim, hadi. Heh, gel. Tıkıdık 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 tıkıdık. Allah Allah, nasıl güzel hızlı biniyor Demir ata.
Anne ben de.
Ben de şu ipinden çekeyim mi seni? Bak böyle. Ay. Demir Kayra ata biniyor. Demir Kayra ata biniyor. Hadi biraz da kendin git. Hadi. Neden iniyorsun? Boş mu sürmek istedin? Kendin binsene annem. Kendin bin kuzum. Ay, atı düştü. Yaralandı atı, yaralandı. Bir yeri acımış mı? Bak bakayım atın. Ay, bir daha düşecek. <laughs> Otur hadi annem. Tıgıdık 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 tıgıdık. Ay, ne kadar hızlı atla biniyor Demir Kayra.
Çarpacağım. Anne çarpacağım.
Bir de üstüne bin, kendin sür hadi. Üstüne bin anneciğim, öyle olur mu? Boş at sürülür mü?